Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa muhtarımız arasında geçiş yok. Sayın seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Konya
Evet.
Ertuğrul Mahallesi'ndeyiz şu anda. Sarayönü ilçesine bağlı olan ve yanımızda çok değerli konuklarımız var. Cemal Karadağ muhtarımız, ilk dönemi kendisi. Emeklilikten sonra bir sevda işi dedi, gönül işi dedi, bu işe koyulmuş. Ve yine arkadaşlarımız ekip olarak Aza Özkan Kola, Cemal Yalçın, Zeki Yıldız, Cengiz Toy. Efendim hepinize merhaba diyorum.
Merhaba.
Sevgili muhtarım, öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Cemal Karadağ'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Cemal Karadağ kimdir efendim?
Cemal Karadağ, Ertuğrul Mahalle doğumlu. Tekel'den emekli. Şu anda birinci dönem Ertuğrul Mahalle muhtarı.
Peki sevgili muhtarım, hayırlı olsun diyelim. Bu bir sevda işi, gönül işi. Aileden var mıydı böyle bir sevda?
Yok, ilk aileden muhtar olarak evet.
Vatandaşın teveccühüyle göreve geldiniz.
Evet, vatandaşın büyük bir teveccühüyle göreve geldik.
Hayırlı olsun diyelim.
Buraya geldiğiniz için, bizi onurlandırdığınız için size de ayrıca bir teşekkür ederim.
O sizin güzelliğiniz efendim.
Borcumuz var. Size de çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Peki sevgili muhtarım, hemen şöyle kısaca bir geriye dönersek ki 31 Mart'ta seçimi kazandınız. 1 Nisan'da azalarımızla beraber masaya yatırdınız Ertuğrul Mahallesi'ni. Sıkıntılar, sorunlar nelerdi? Hizmete nereden başladınız?
Ya bizim mahallemizin sıkıntılar, en büyük sıkıntısı kanalizasyon, altyapı. Birinci problemimiz bu ve hala devam ediyor.
Şu anda altyapı yok mu?
Hala devam ediyor. Yok. İnternet altyapımız yoktu. Çok şükür onu çözdük.
Evet.
İşte mahallelerimize ufak tefek sokaklarımızın kilitli taş işleri vardı.
Çevre düzenlemesi, evet.
Onları çözdük. Mahallemiz fazla problem olan bir mahalle değil.
Peki sevgili muhtarım, bizler de gurur duyduk. Gerçekten çok muhteşem bir köy konağına sahipsiniz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz burada. Bu konağın yapımında sizler tabii ki geldikten sonra devraldınız. Çevre düzenlemesi gerekiyor, yapılması gerekiyor.
Bak.
Bu konağa yakışır bir çevre düzenlemesine ihtiyaç var.
İlla ki şimdi problemine geldiği zaman
Ne kadar bir ödeneğe ihtiyacınız var?
valla şimdi buradan belediyede olduğu için şimdi ben bir ödenek şeyi çıkaramıyorum. Benim şimdi
Yani tahmini, hayır bunu reis tamamen kendisi karşılayacağı için soruyorum.
evet fazla bir maliyet yok, bizimki emek.
Yani reisten ne istersiniz buraya? Demek, evet.
Evet, emek ve Voleybol, basket sahası olabilecek, gençlerin spor etkinliği yapabilecek.
Gençler için, evet.
Sağ olsun belediyemizde de bizim problemlerimiz yok. Başkanımız da sağ olsun problemleri duyarlı.
Duyarlı, evet.
Ama gücü yettiğince, imkanları dahilinde sırayla her şey yavaş yavaş olmakta.
Şimdi
Ama aciliyeti kanalizasyon ve iki bahçemizi, konağımızı şimdi göreceğiz.
ben burada dikkatimi çeken bir şey daha var.
Bahçe düzenlemesi.
Acaba diyorum Sayın Cumhurbaşkanımız Ertuğrul dizisini çok seviyor. Oradan bir isimden mi fayda yani geliyor?
Şimdi mahallemizin Ertuğrul ismi,
Nereden geliyor?
ilk biz Kafkas kökenliyiz.
Kafkas kökenli.
Kafkasya'dan gelmişiz.
Evet.
Buraya yerleşiyoruz. İlk geldiğimiz zaman Lalik Mahallesi'ne yerleşiyor bir müddet. Ondan sonra buraya ayrılıp geldiğimiz zaman işte o yıllarda Osmanlı döneminde kalma olarak herhalde ki Ertuğrul ismi alınıyor.
İsim oradan geliyor. Anladım. Peki sevgili muhtarım, bu pandemi dolayında devletimiz yeteri kadar destek oldu mu?
Şimdi o konuda devletimiz destek oldu. Yani biz muhtarlar olarak da sağ olsun bize verilen görevi, tevdi ettikleri görevleri yaptık.
En fazla sizler yoruldunuz.
Görevimiz, yorulmadık, seve seve yaptık.
Tabii. Sevda işi, evet.
Ama devletimiz de bizi hiçbir zaman mağdur etmedi, vatandaş da mağdur etmedi.
Yalnız bırakmadı.
Sadece işte pandemi döneminde rahatsızlıklardan dolayı 60 yaş üzeri iş şeyinden hizmetlerde biraz yavaşlama oldu. Yoksa diğer vatandaşa olan ilgisinde, alakasında bir sıkıntı yaşamadım ben.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Mahalle olarak hiç yaşamadık.
Ne?
Mahallemde çok temiz, fazla da bir rahatsız olanım olmadı. Sadece aşırı, aşırı duyarlıdır.
Vatandaş da duyarlı yani. Bu çok önemli.
Mahallemiz kültür seviyesi yüksek, okuma yazma oranı yüksek bir mahalleyiz.
Eğitim seviyesi yüksek, evet.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, siz bir nefes alın, azalarımıza dönelim.
Onun için.
Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ertuğrul Mahallesi azalarından Zeki Yıldız. Ayrıca Ertuğrul Eğitim, Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanıyım.
Peki sevgili başkanım, ikisini bir arada yürütmek kolay mı? Sevda işi, gönül işi.
Ya bu bir gönül işi. Tabii emekli olunca da bu işlerde gönül işi olduğunda hem azalık ikisi bir arada daha güzel gidiyor.
Ekip çalışması, evet.
Ekip çalışması muhtarımızla beraber, ekiple beraber hem dernek yönetimdeki kişilerle.
Evet. Peki hizmet olarak köye ne yapılmasını istersiniz?
Ya aynı sıkıntılar bizde de geçerli. Mesela altyapıyı muhtarımız söyledi ama ben konağın düzenlemesi, bizim her yıl bir etkinliklerimiz oluyor dernek olarak.
Evet. Çevre düzeni.
Mesela o dernek olarak yapacağımız etkinliklerde konağın düzenlemesi, gençlerimize bir basket sahası, voleybol sahası, konağımızın içerisindeki salonda kütüphane açtık.
Yani gençleri oralarda faydalandırıyoruz. Tenis oynattırıyoruz. Yani evet, ağaçlandırma alanı yaptık.
Aktiviteler var yani sosyal olarak bayağı
Köyümüzün, mahallemizin içerisinde 350 ağaç bir alana, ağaçlandırma alanı yaptık.
Konya bölgesinde böyle bir şeyin olması da gerçekten güzel, onur verici bir şey yani.
21 Mayıs 1864 ağaçlandırma alanı olarak bizim her yıl sürgün yıl dönümü olarak o ismi de koyduk. Bir 350 tane ağaç olarak, evet.
Geleneksel hale geldi yani. Peki, teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba efendim, ben Cemal Yalçın. Azayım, köyün azasıyım. Buradan evliyim. Buralı değilim ama buradan evliyim. 30 yıldır da buradayım.
Evet, hemen şimdi konuya gelelim. Muhtarım demin sohbet esnasında söyledi, bizler de akrabaya evlenmeyiz.
<laughs> Evet.
Evet. Muhtarımın hanımı, yenge hanım Orduluymuş. Sizinki buralı, siz nerelisiniz?
Doğru, doğru. Ben de Akşehirliyim.
Evet, evet.
Evet, buraya geldim, buradan evlendik. Nasipmiş böyle. Ya hakikaten de burada olsaydım belki aynı kişiyi alamayabilirdim.
Buraya yerleştiniz. Burada mı yerleştiniz?
Buraya yerleştim.
Yani hanım köylü oldunuz efendim, doğru mu?
Aynen öyle oldu. <laughs>
Peki, muhtarımızın söylediklerine katılıyor musunuz?
Katılıyorum. En önemli bizim ihtiyacımız altyapı sorunumuz var.
Onu yapması gerek.
Kanalizasyon yani bu bir defa şart. İkinci olarak şu şeyin düzenlenmesi.
Çevre düzenlemesi, evet.
Düzenlenmesi. Yani başka da bir sıkıntımız yok çok şükür ya.
Efendim, devlete yükü olmayan tek millet dedik ya, köylü milleti. Vergisini verir, üretimini yapar. Hiçbir yükü yok. Sadece ve sadece yaşantı devam ettiği sürece, hayat devam ettiği sürece yapılması gereken hizmetler. 2020 yılındayız. Halen altyapı konuşuyorsak bu da devlet büyüklerimize duyurulur diyorum. Efendim teşekkür ederim size de.
Biz teşekkür ederiz.
Hemen yanındaki hanımla da merhaba.
Efendim ben de Ertuğrul Köyü, merhaba efendim, hoş geldiniz. Ertuğrul Köyü mahalle azalarından teşekkür ediyorum.
İyisiniz.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Özkan Bey, buranın bize bir örf adetini anlatın bakalım, nedir?
<laughs> O örf ve adeti Cengiz abi şey yapsın da ben
Siz nereden evlisiniz?
Buyurun.
Cemal abinin atladığı bir konu atlama değil de değişik sorular sorunca hani Ertuğrul dizisiyle bir ilişkisi var mı diye sordunuz.
Buyurun. Unuttunuz abi, tabii.
1864 yılında Abdülhamit Han Hazretleri zamanında göç olduğu için ona atfen o isim konulmuş oraya, Ertuğrul ismi.
Yani oradan
Aynı zamanda bizim eniştemiz oluyor Abdülhamit Han. Onun eşi de Çerkez olduğu için.
Evet.
Yani ismin konulması o tarihe dayanıyor.
Tarihini biraz daha araştırmışsınız, güzel.
Evet efendim, teşekkür ederim.
Peki siz nereden evlisiniz efendim?
Ben emniyetten emekliyim. En son Çankırı'dan 2011 yılında emekli oldum.
Çankırı'da.
Evet efendim.
Evlilik diyor, evlilik.
Evlilik nereden?
Evli, benim eşim de Denizli.
Denizli'de.
Evet evet.
Peki efendim Malatya'dan hiç kız almadınız mı yani?
Akraba evliliği yani.
Ben Malatyalıyım, Malatya'dan hiç kız alan olmadım burada.
Nasıl efendim?
<laughs>
Evet.
Malatya'dan da muhakkak vardır araştırsak. Vardır.
Efendim teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim, sağ olun.
Sağ olun. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de Ertuğrulköy Mahalle azalarından Cengiz Toy. Ben de emekliyim.
İyisiniz Cengiz Bey.
İyiyiz Allah'a şükür.
Nereden emeklisiniz?
Karayollarından emekliyiz.
Karabağ'dan emeklisiniz.
İşte bu işlere köye yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Abi maşallah herkes bir sevdalı. Emniyetinden tutun.
Hepimiz.
<laughs> Başkanımız aynı şekilde, muhtarımız da.
Ya burada doğduk, burada büyüdük köyümüzde.
Köyde huzur var mı efendim?
Var, şu anda bizim köyde huzur var.
Geçim kaynağı nedir köyün?
Çiftçilik.
Nasıl çiftçi ürettiğini karşılığını alabiliyor mu? Girdiler pahalı, Türkiye'nin genel sıkıntısı ama
Genelde alıyoruz yani. Şimdi şikayet etmeyelim. Devlet desteklerini veriyor.
bilinçli çiftçi kazanıyor yani.
He, kazanıyor. Yapan, çalışan kazanıyor yani.
Evet, peki teşekkür ederim. Evet sevgili muhtarım, Cemal Bey, vatandaş oldukça ekip olarak gerçekten bir bütünlük sağlamışsınız.
Ekibimiz hakikaten mükemmel.
Bu huzur en büyük hizmettir.
Tabii tabii tabii.
Biz bize yeteriz, işte burada belli oluyor ki gerçekten ekip çalışması çok önemli.
Allah razı olsun arkadaşlarımız hiçbirini üzülmediğini rahatlayız. Sadece azalar olarak değil, dostluk olarak, köylü olarak da problemsiz.
Bu da Çerkez olmanın bir ayrıcalığı mı?
Herhalde.
Herhalde öyle.
Herhalde şimdi.
Evet.
Biraz var onda.
<laughs> Demek ki o zaman her köyde Çerkez uygulaması uygulansın diyorum, huzur var diyorum. Gerçekten bizler de gurur duyduk. Teşekkür ediyorum hepsine.
Biz teşekkür ederiz.
Cemal Muhtarım, son olarak toparlayacak olursak, biliyorsunuz ki Sayın Tayyip Erdoğan muhtarlara değer verdi, ilave veriyor. Maaştır, SSK'dır. Bu konular sizce yeterli mi?
Valla şimdi bize dönemimize göre yeterli. Çünkü bizden önce hatıra yapılmış, sevdayla yapılmış.
Hiç yoktu.
Biz yine en azından bir maaşımız var.
En azından belli bir kariyer kazanıyor.
Tabii artık bir de itibarımız var.
Konum.
Her şey maddiyat değildir.
Kesinlikle.
Eskiden muhtar dendiği zaman belki hani bu kadar şey yoktu ama Allah razı olsun reisimizden. Muhtarları kendini sağ kol olarak gördü.
Ama azalarımız şikayetçi, diyor ki, bakın şöyle söyleyeyim, buradaki azalarımız siz söylemiyorum. Cumhurbaşkanımız diyor muhtarlara en azından diyor çay parası olsa bir maaş veriyor. Bizlerin de diyor en azından bir katkı sağlaması lazım mı diyor.
İnşallah derim.
Olması gerek.
O tamam olmasa gerekir.
Benim bir tartışma var da onun için sordum yani.
Çünkü şöyle bir şey, hakikaten şimdi aynı hizmeti beraber yürütüyoruz.
Aynen. Onlar da çarşıya gidip geliyor, yapıyor.
Bir ayrıcalık gibi oluyor. İlla ki beraber gidiyoruz.
En azından biraz.
O da arabasını koşuyor, gidiyor, geliyor.
Evet.
Olmadığı zaman her türlü imkanlarını kullanarak bu iş yapıyor. Bu gönül işi ama iş biraz da keseye değdiyse azalara biraz da adı konsa çok çok iyi olur.
Bir adı koyulması lazım diyorsun. <laughs> Efendim, Cemal Bey sizlere teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum. Her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin sizler gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bizler şimdi Ertuğrul sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Evet sevgili seyircilerimiz, dedik ya Ertuğrul Köyü gerçekten örnek bir köy. Ulaşım rahatlığıyla Konya yolu üzerinde. Ama noksanları var mı? Var. Tabii ki hayat devam ettiği sürece de hizmet bitmez. Şu anda bulunduğumuz köy konağına hep beraber muhtarla beraber giriş yapıyoruz. Muhtar buyurun.
500'e mal oldu tahmini olarak.
Evet, ihale bedeli oydu.
Tahmini olarak.
O yıllardaki bedeli oydu.
Noksan olarak da tek çevre düzenlemesi kalıyor.
Çevre düzenlemesi, bahçe düzenlemesi sadece noksan olarak.
Aynı zamanda dernek başkanımız da çevre düzenlemesine çok önem veriyor herhalde.
Mutlaka ihtiyaç çünkü.
Başkanım, yeşilliğe çok önem veriyorsunuz.
Evet, bu sene biz dernek olarak hem konağımızın içerisinde hem de bir ağaçlandırma alanı yaptık. Ağaç dikimi yaptık. Yalnız buraya da bir gençlerimize bir voleybol, basket sahası, sosyal, bir de her yıl bizim etkinliklerimiz oluyor.
Sosyal faaliyet olarak, evet.
Onun için bir düzenleme istiyoruz.
Çevre düzenlemesi. Yani meydanı burası oluyor.
Evet.
Evet, meydan burası.
Evet. Sol tarafımızda hemen kameraman arkadaşım gösteriyor. Sağlık odası var. Gerçekten planlı, proje, hijyenik bir şekilde. Peki toplamda başkanıma da sorayım, muhtarıma sorayım. Kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Biz burada mesela
Kişi olarak saymıyoruz ama kına olduğu zaman kınamızı yapabiliyoruz.
Bir kınada, düğünde yani yeterli geliyor.
Tabii düğünde açıyoruz.
tabii mesela biz her yıl senede 2-3 kere kahvaltı programlarımız oluyor.
Evet. Buyurun şöyle gelin.
Köy mahallemizi topluyoruz, kahvaltı yapıyoruz.
Ha, öyle bir
Burada
Etkinlik tabii mutlaka paylaşmak birbirimizden şey
etkinliğiniz var. Evet. O da derneğin işi.
Konya'da çok muhtarımız var bizim mahallemizde. Burada kişilerle buraya yazın iki kere falan burada bir kahvaltı programı yapıyoruz.
Peki dışarıdaki yakın köylerinizden de sizden kiraya istek var mı kullanmak isteyen?
Öyle bir iki oldu da biz ancak kendi şeyimiz yapıyoruz. Mesela bizim ses düzenlerimiz, şeylerimiz hepsi mevcut.
Evet.
Bizim düğün masalarımız, oturma tabela.
Yani hiçbir şeye dışarıya gitmeye gerek yok.
Hiç dışarıya gitmiyoruz. Kendi köyümüzde derneğimiz olarak mevcut.
Çerkez'in de aynı yere koyalım.
Bu oturmaklardan rahat 250-300 tane taburemiz var.
Peki. Evet.
<laughs>
Peki muhtarım, burada 26 tane mi köyümüz vardı?
Sarayönü 26 mahallesi var.
26 mahallesi var.
26. 8'i merkezde olmaya çalışıyoruz.
26 mahalleye örnek oldunuz mu? Anlayan anlar.
Olabilirsek.
Evet.
Evet.
Gördüğümüz gibi gerçekten muhteşem bir görüntü. Yani havada bastık değil, yapılması gereken,
Bina olarak, yapım olarak her şeyle mükemmel. Evet, çok güzel.
evet. Yani bir düğünde, taziyede, mevlütte böyle yerin olması gurur verici bir şey.
Şimdi şöyle bir şey, düğünlerde tamam bu bir arada bahçede veya burada yapıyor ama taziyelerimizde benim şahsi görüşüm, biz toplum olarak evlerde olsun istiyoruz. Evlerde şenlendirelim.
Ama şimdi şöyle,
Hani özel bir taziye çadırda ben kendim şahıs olarak sıcak bakmıyorum. Çünkü bu bir yakınlıktır, acı paylaşmaktır, evde paylaşmak daha iyi olur.
aynen öyle katılıyorum. Doğru. Ama şu da bir gerçek ki sevgili muhtarım, bugün bir yağmur yağdığını düşün. O kadar kişi eve sığmayacak. O yemeğin dışarıda yendiğini düşün.
Komşularımız açıyor.
Biz paylaşıyoruz komşularımız.
Yani evde
Burada öyle bir adet var.
Tabii tabii tabii.
yani kimse
Herkes misafirperver.
Tabii.
mağdur kalmıyor.
Evet. Evet.
Mesela düğüne gelen gençlerimiz kalıcı geldiği zaman hiç kimse dışarıda kalmaz.
Dışarıda kalmıyor.
Paylaşılır. Sen şundan
Evet.
Arkadaşımız
götürürsen, sen şundan götürür.
Yani birlik, beraberlik var.
Bu var, evet.
Efendim şimdi bizler Ertuğrul sokaklarına iniyoruz, göçmek gerekiyor.
Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Ertuğrul sokaklarını gezmeye devam ediyor. Hep ilklerle karşılaşıyoruz. Muhtarım da, başkanım da, azalarımız da bizleri şaşırtmaya devam ediyorlar. Muhtarım, öncelikle size sorayım. Dernek başkanımızın katkılarıyla olmuş herhalde.
Mutlaka. Onun çabalarıyla, el birliğiyle tabii tabii tabii.
O zaman evet, hemen dernek başkanıma dönüyorum. Sevgili başkanım, bir ilki başarmışsınız. Güzel bir duygu. Bize anlatır mısınız burayı?
Bizim bu sene Kafkasya'dan sürgünün 156. yıl anısına anma etkinliği yaptık. Yalnız pandemiden dolayı köyün içerisinde, mahallemizin içerisinde bir etkinlik, böyle sinevizyon falan olmayınca dedik ne yapalım?
Olmadı. Türkiye genelinde evet.
Ağaç dikimi yapalım.
Bu da bir etkinlik sayılır.
Evet, 156.
Evet.
yıl anısını olduğu için herkesin kişiye özel ağaç olarak 156 tane buraya ağaç dikimi yaptık.
Devamı gelecek mi?
İnşallah, İnşallah yapacağız.
Efendim, gerçekten bir basın olarak, bir kardeşiniz olarak sizleri tebrik ediyorum.
Her sene yapabiliriz. Teşekkür ederim.
Bir fidan da senin olsun. Güzel bir slogan.
Evet. Evet.
İsteyince oluyor değil mi başkanım?
Olur tabii.
Efendim, emeği
Burada emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Belediye olsun. Yani her yerden bize yardım edildi.
bütün kurumlara, ilgili kurumlara da bizler de teşekkür ediyoruz.
Orman dairesinden ağaçlarımız.
Olması gereken şeyler efendim. Bir fidan da sizin olsun diyoruz. Demek ki yapınca oluyor. Evet, müdürüm, neler söylemek istersiniz?
Yani ben de arkadaşlarıma katılıyorum.
Güzel bir duygu.
Çok mutluyum burada olduğum için emeklilikten sonra. Yani el birliğiyle mutlu bir şekilde yaşıyoruz burada.
Peki gurbetçilerimize geri dönmeleri için çağrıda bulunsanız? Köyde hayat var.
Sürekli
Köyde
<laughs>
yapıyoruz.
hayat var. Buyursunlar gelsinler.
Biz bize yeteriz.
İstanbul'dakiler, Ankara'dakiler buyursunlar gelsinler.
Evet. Abicim sizlere teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevgili muhtarım, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben
Kimlere teşekkür etmek istersiniz?
basın olarak size bizim dertlerimizi dile getireceğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bunu seyredip de yardımcı olacak kişilere şimdiden teşekkür ediyorum.
Efendim biz de
Belediye başkanımıza sağ olsun.
emeği geçen herkese, evet.
İlk anda da olmasa imkanlar dahilinde hizmetlerde geri kalmıyoruz. Yani emeğe geçen herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.
Efendim bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Yapacak.
Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sayın Reisimize de buradan sesleniyoruz gazeteci olarak. Demek ki isteyince oluyor. Yukarıda Tayyip Erdoğan, aşağıda muhtarımız Cemal Bey durmak yok, yola devam diyor. Efendim ağaçlandırmayı gördük. Sizlerin de desteğini bekliyoruz çevre düzenlemesi için. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle, her ne olursa olsun diyorum. Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin sizler gibi sevdalara ihtiyacı var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Ertuğrul'dan Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın, bizde kalın.